Ali Karahasanoğlu. Akit mahkum, Sözcü haklı ve yargı bizden yana, öyle mi? Siyonistlerde de, Siyonistlerin kucağındaki FETÖ'cülerde de, FETÖ'cülerle iş tutan ulusalcılarda da taktik hep aynı. Bugünlerde Siyonistler ne yapıyor? Vuruyor, öldürüyor, durun da devletlerin sınırlarını değiştireceğiz diye tehditler savuruyor. Ama sonrasında İran üç tane füze atınca, İsrail'in fiyakası düşürülünce, askeri üsleri vurdum, İstersem askeri üs vurmaktan çok daha kolay şekilde başka yerleri de vururum deyince, Siyonist hemen ajitasyona başvuruyor. İran'ın attığı hipersonik füzelerin sivilleri öldürme endişesi yaşanıyor. Bre vicdansız Siyonist, Nasrullah'ı şehit etmek için altı blok apartmanı birden vurmadın mı? O bloklarda onlarca dairede sivilleri bir dakika içinde şehit etmedin mi? Sen vurunca güzel, nokta atışla vuruldular diye bir de güzelleme yap. Sen vurulunca sivillerin hedef olma endişesi de. Siviller hedef alınmadığı halde, sadece askeri üsler hedef alındığı ve vurulan yerlerin görüntüleri de bunu ispatladığı halde, sivillerin zarar görmüş olma ihtimali var diyerek görüntü göstermeden karalama operasyonu başlat. Baş Siyonist böyle yapıyor. Siyonistin kuklası FETÖ'cüler ne yapıyorlardı? on beş Temmuz hain darbe girişimi sırasında milletin düşmana karşı kullanmak üzere emanet ettiği uçakları Gölbaşı Özel Harekat Başkanlığı'nı vurmak için kullanıyor. Orada elliden fazla polisimizi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin uçaklarıyla şehit ediyorlardı. Bunun adı o FETÖ'cüler nezdinde kendi aralarındaki haberleşmede namussuzca bir tanımla duyuruluyordu. Tam isabet. Peki İsrail vurulunca nasıl ağlıyorsa FETÖ'de darbe bastırılınca nasıl ağladı? Darbenin ilk dakikalarında on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nü kesen darbeci askerler saatler sonra halk tarafından etkisiz hale getirilip oradaki emniyet güçlerine teslim edilirken, halkın kendisine emanet ettiği silahla halka ateş eden katil sürüsü içindeki iki tane askere dört saat önce yakını şehit olmuş bir ağabey, bir kardeş, bir baba iki tane tokat attı diye tokat yiyenin darbeci asker olduğu, halkına ateş eden vicdansız FETÖ'cü olduğunu söylemeden ve bu bilgileri gizleyerek Türk askerine tekme tokat giriştiler diye ağlaştılar. Sözcüye, Cumhuriyete haber yaptırdılar. Bre vicdansızlar, bu adamlar darbeci. Türk askeri dediğiniz adamlar köprü üzerinde halkın üzerine ateş açıp onlarca Türk insanını vicdansızca öldürmüş darbeci askerler. Bunu da söylesenize. Daha vahimi, Boğaz Köprüsü üzerinde bir askerin darbeye direnenler tarafından boğazının kesildiğini ve köprüden aşağı atıldığı yalanını uydurdular. Siyonist operasyonunu görüyor musunuz? Darbecileri masumlaştırma, mağdur gösterme girişimini görüyor musunuz? O iftira önce sosyal medyada, sonra da Sözcü gazetesinin internet sitesinde haber oluyor. Sözcü'nün başlığı şöyle: Şok olay, Boğaz Köprüsü'nde asker başı kesilerek öldürüldü.
Darbecileri savunma sadedinde ne yapabiliriz ne yapabiliriz diye çırpınmaya bakar mısınız? Sonrasında birçok internet sitesi bu iftirayı alıp kimi iddia diye, kimi daha başka ifadelerle, kimisi Sözcü'nün verdiği bilgiye göre diye okurlarına aktarmış. Bu arada o günün heyecanlı saatlerinde maalesef bizim internet sitemizde de birçok internet sitesinde de bu yayınlanan iftira deneyimsiz bir editörümüz tarafından iddia olarak kısa süreliğine yayınlanmış. Sitemizdeki haber yönetimdeki arkadaşlarca görülür görülmez iftiralığı açık ve kesin olduğundan kaldırılmış ve yönetim kısa süreliğine de olsa yaptığımız hatanın düzeltilmesi sadedinde Sözcü'den tek haber aldık, o da yalan çıktı. Önce pisliğini temizle Sözcü başlığıyla üzdüğümüz insanlardan bir özür, bir de durumu izah etme amacıyla yeni bir haber daha yapmışız. Bizim uyarımız sonrasında ama bir gün yayında tuttuktan ve darbenin kesinlikle bastırıldığı anlaşıldıktan sonra Sözcü o haberi yayından kaldırdı ve akabinde Akit gazetesinin internet sitesine tazminat davası açtı. on beş bin lira manevi tazminat istedi. Davayı yanlış mahkemede açtığını avukatımız Ali Pacı hatırlatınca davanın yetkili görevli mahkemeye gönderilmesi kararlaştırıldı. Ama Sözcü'nün avukatları yasal sürede dosyanın gönderimini tamamlamadı ve dava açılmamış sayıldı, düştü. Yıllar geçti. Sözcü'nün avukatı iki yıllık zaman aşımı süresi de dolduktan sonra görevli mahkemede bu sefer kırk bin liralık manevi tazminat davası açtı. Avukatımız Ali Pacı diğer savunmalarıyla birlikte davanın iki yıllık sürede açılmadığını hatırlattı. Bakırköy beşinci Asliye Ticaret Mahkemesi Hakimesi Emine Konak, zaman aşımı sebebiyle davanın reddine kararını verdi. İstinaf, Akit sitesindeki haber aynı zamanda suç niteliğindedir. Zaman aşımı iki değil sekiz yıldır diyerek kararı bozdu. Bu arada ne olduysa aynı hakime Emine Konak daha ilk duruşmada dosya önceden zaman aşımı sebebiyle reddedildiği için yeterince deliller toplanmamış olduğu halde hiçbir şey araştırmadan otuz beş bin liralık tazminata hükmetti. Ey darbeciler! Yapmak istediğiniz algı sonunda darbeyi başarıya götüremediniz ama attırdığınız iftiranın ifşasını yapan Akit'i mahkum ettirdiniz. Ne diyeyim, yargı Tayyip Erdoğan'ın iki dudağı arasından yönetiliyor diyenlere sesleneyim. Çıkın yüreğiniz varsa bu kararı savunun. Düşünce özgürlüğü diye ter ter tepinenler, yalanlarını ifşa ettiğimiz için mahkemeye gidiyorlar. Biz onlara dava açmıyoruz, onlar bize dava açıyorlar. Düşünce serbest olmamalı, haber cezalandırılmamalı diyorlar. Ama gazetelerinde hemen her gün düşünce özgür olmalıdır diye okurlarına yalan söylüyorlar. Ki gazetelerinde Akit'e hakaret ettikleri için her ihtimale karşılık diyerek takas itirazında da bulunmuştuk. Biz hakaret etmedik ama öyle düşünürseniz Sözcü'nün şu şu hakaretleri sebebiyle bizim onlardan alacağımız daha fazla. Takas talebinde bulunuyoruz dedik.
Emine Konak Hakime Hanım'ın takas dermeyanımızı bu konuda Yargıtay'dan aldığınız içtihatları okuduğunu hiç sanmıyorum. Okusaydı karar verirken takasla ilgili de bir cümle yazardı. Karşısında yirmi beş yıldır basın davalarını yürüten bir avukat var. Hiç dinlemeden kararını bastırıyor. Ve Türkiye darbecilere ceza verdik diye kendini avutuyor. Darbecilerin attırdıkları yalanı yazanlar dava kazanıyor beyler. Hakimler darbecilerin iftiralarını yazanların gerçek yüzünü ifşa edenleri dinlemeden mahkumiyet kararlarını bastırıyor beyler. Adamlar ilk davalarında ben on beş bin lira zarara uğradım demişler. Daha sonra ise kırk bin lira zarara uğradım demişler. Bunu dahi dikkate almayan hakime hanım on beş bin lirayı unutup otuz beş bin liraya hükmediyor. Duyun sesimizi. Yargı iktidarın elinde diyenler, düşünce özgürlüğü muhalifler için yok diyenler, susturuluyoruz diyen muhalifler. Duyun sesimizi. Yaşananları izah edin bize. Hem dayak atıp hem de dayak yiyoruz numarasını bırakın artık. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Ali Karahasanoğlu. Amerika'nın solcu işbirlikçileri Türk evini yazıyor. Ekrem'i ise. Kökü dışarıda Euronews şöyle başlık atmış. Büyük Osmanlı soygunu, yolsuzlukla suçlanan New York Belediye Başkanı Amerika basınına nasıl yansıdı? Osmanlı soygunu mu yoksa Osmanlı korkusu mu tartışırız. New York'a sadece Türk evi inşaatı vardır, niye başka benzer inşaat yok der tartışırız. Türk evi inşaatında somut bir eleştiri getirerek eyalette o büyüklükte başka bir inşaat yok derler. Bu kaçak inşaat yapılması için şu kanunsuz işlemler yapıldı diye somut bir suçlama getirirler, anlarım. Bu arada hatırlatayım, New York'ta Birleşmiş Milletler bölgesine yakın bir yerdeki böylesi önemli bir bina için rüşvet olarak uçak bileti verilmiş derseniz insanlar size bir yerleriyle güler. İsrail'in Gazze'lileri soykırıma tabi tutmasına verdiği silahlarla ortak olan kökü dışarıda medya organları bize hukuku öğreteceklermiş. Vah halimize! Euronews Amerika basınına haberin nasıl yansıdığını başlığına taşımış. Amerikan basını İsrail'e verdikleri soykırım desteğini başlıklarına çekecek halleri yok. Tayyip Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmayla soykırımcılara destek verenlerin yüzlerindeki maskeyi indirmesinin acısını Türk evi üzerinden çıkartacaklar. Bunda şaşılacak bir şey yok. Amerikan basını bunu yapıyor da Türk basını diye kendisini takdim eden, emperyalizme karşı olduklarını iddia eden Türk basını aynı haberi nasıl veriyor? Önce sol haberden başlayalım.
Amerika karşıtı diye kendisini takdim eden ama tek başına bu haberle emperyalizm karşıtlığı söylemini yerlerde paspas haline getiren Sol Haber'den başlayalım. Diyor ki Sol Haber, New York Belediye Başkanı'na yolsuzluk iddianamesi odağında Türkiye var. Hani nerede sizin kapitalizm karşıtlığınız? Nerede sömürü düzenine karşı çıkışınız? Nerede emperyalizmle mücadeleniz? Amerika'nın sözcüsü olmuşsunuz Sol Haber. Farkında değil misiniz? Yoksa Tayyip Erdoğan düşmanlığı olsun da biz kapitalist sözcüsü de oluruz, emperyalist uşağı da oluruz, sömürü düzeninin çarkı da oluruz mu diyorsunuz? Haberin içinde yolsuzluk olarak gösterdikleri şey ne? Bina üç kat fazla mı yapılmış? Çekme mesafesine riayet mi edilmemiş? Deniz kumuyla mı yapılmış? Nedir yolsuzluk? Kendileri aktarıyorlar. Binanın ruhsatının mevzuata uygunluğu tamamlanmadan iki bin yirmi bir yılında Erdoğan tarafından yapılan açılışına yetiştirilmesi için o dönemde Brooklyn Bölge Başkanı olan Adams'ın itfaiye teşkilatına baskı yaptığı öne sürülüyor. Hay sizin emperyalizm karşıtlığınızın da, kapitalizm karşıtlığınızın da içine tüküreyim, emi? Böyle mi uşaklık edeceksiniz siz? Ruhsat alımı hızlandırılmış, bu mudur yolsuzluk dediğiniz şey? Solculardan adam çıkmaz derler. Bir iki tane dürüst solcuyu gösterip bu kadar kendi ülkesine hain yüz binlerce solcuyu temize çıkartırlar. Sol Haber öyle. Ya Atatürkçü olduğunu iddia eden Cumhuriyet Gazetesi ne yapıyor? Onların da başlığı tam Amerikan basını gibi. Gazze'ye sahip çıkan Tayyip Erdoğan'a bedel ödettirmek için atılmış başlık. Netanyahu'nun Gazze'ye attıkları bombaları neyse, bunların da Tayyip Erdoğan'a saldırıları aynı zihniyetten kaynaklı. Cumhuriyet'in başlığı şöyle. New York Belediye Başkanı hakkındaki yolsuzluk iddialarıyla ilgili İstanbul Başsavcılığına çağrı yapıldı. New York'la sınırlı kalmamış, İstanbul Savcılığını da göreve çağırıyor. Çiğ yemedik ki karnımız ağrısın. Suçlamada ne olduğunu yukarıda alıntıladım. Kanuna aykırı, kesinlikle olması mümkün olmayan bir işin yapılıp bunun rüşvetle örtbas edildiği iddia edilmiyor. Bir ay sonra verilecek ruhsatın hızlandırılarak erken verildiği iddia ediliyor. O zaman sıkı durun, bu ilkesizlere, bu sahtekarlık savunucularına sesleneyim. Beyler, bir haftadır biz yazıyoruz, manşete taşıyoruz. Sizi fonlayan Ekrem İmamoğlu, belediyenin spor kulübünün çantası içinde kaynağı belirsiz milyonlarca doları C H P'nin il binası satın alınmasında kullandı. Bir satır yazabildiniz mi? Duruşması yapıldı, haberini verebildiniz mi? Hani nerede gazeteciliğiniz sizin? Hani nerede yüreğiniz? Türk evine iftira içerikli haberi yapmışlar, bir de başyazı yazmışlar. Rüşveti soruşturun diyor ilkesiz cumhuriyetçiler.
Türk evinde bir rüşvet yok, bina orada, kaçak bir şeyi varsa şimdi yıktırsınlar. Ama Ekrev'in rüşvetini nereye koyacağız? kırk iki milyona alınacak binayı tapuda yirmi beş milyon gösterdi mi? Evet. Bunu itiraf etti mi? Etti. Aradaki on yedi milyonun nereden temin edildiğini belgeleriyle gösterebildi mi? Hayır. on yedi milyon liranın ki iki bin on dokuz değeriyle on yedi milyon lira, bugünün iki yüz elli milyon lirası, rüşvet parası olduğuna dair iddiaları cevaplayabildiler mi? Hayır. Cumhuriyet Gazetesi rüşveti soruşturun diye başlık atabildi mi? Hayır. Bir itirazım da emekli savcı Bülent Yücetürk'e. Biz senin yirmi sekiz Şubat sürecindeki hukuksuzluklarını da biliriz de, şimdi Türkevi üzerinden İstanbul Savcılığını göreve çağırırken sende azıcık hukuk vicdanı varsa, minnacık hukuka bağlılık ilkesi varsa, üyesi olduğun C H P'nin İstanbul İl binasının satın alınması sırasında kullanılan on yedi milyon lira içinde savcıları göreve davet etmen gerekmez miydi? Sizde o ahlak nerede? Sizde o dürüstlük nerede? Sizde o vicdan nerede? Siz Amerika'nın İsrail'e söz söylendiğinde gerçekleri haykıranları cezalandırma operasyonuna destek verirsiniz. Ama kendi partinizin yolsuzluğuna itiraz edemezsiniz. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.